Evet selamlar, ben Atan, bugün sizlerle birlikte FIFA My Career serimizin yirmi birinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ee, kameramı bu saatten sonra açık yapmayı planlıyorum. Yani ne kadar atıyorum video yirmi dakika boyunca sürecek. yirmi dakika boyunca e, videonun kamerasının açık olmasını tercih ediyorum bu saatten sonra. Niye? Çünkü montaj yaparken hem bana zorluk çıkartıyor hem de birebir tepkilerimi görün istiyorum artık. Çünkü <laughs> dikkat ettiğim kadarıyla e, önceki videolarımda tepkilerim gayet komik. Ben bunu kabul ediyorum yani. <laughs> Böyle böyle falan oluyorum. Bir tek, e, tek eksik kendimizi göremeyeceksiniz, bir de paramızı göremeyeceksiniz ama ben onu söylerim size. Siktirin, çok önemli değil. Lige baktığımız zaman en son bu arada ligde ne yaşadık ne kaybettik hiç hiç hatırlamıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bir aylık bir oyun serimiz vardı. House of Flipper, House of Flipper'la e, Mafia serimiz vardı. Öte yandan baktığım zaman şu an görmüş olduğum kadarıyla üçüncüyüz. sekizde kapanır, on sekizde kapanır yani. Bu takıpmayalım arkadaşlar.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
<laughs> Abi şu an bakıyorum seksen sekiz overall'dayız. İkinci sezonumuzdayız. Üçüncü sezona girmeden biraz düşmemiz gerekiyor. Bence çok fazla yükseldik, hızlı yükseldik. Bu kadar hızlı yüksel-, yükselmek istemiyorum. Yani gerçeklik açısından bakarsak doğru değil. Hocam şimdi Arsenal basit bir rakip değil. Arsenal basit bir rakip olmadığı için beni ürküten bir rakip. Bayağıdır da FIFA oynamıyorum. Paslanmışımdır. Pas tutmuşumdur yani, ondan eminim. Öte yandan biliyorsunuz hala fantastik bir kariyer yapmak istiyorum, çizmek istiyorum. Ama eğer isterseniz e, FIFA serisini de sonlandırabiliriz. E, World Cup'ayı aldıktan sonra. Hani gol yedik galiba. Heh, güzel. E, şöyle bir şey var. Şöyle bir öneride bulunacağım size. İsterseniz abicim FIFA kariyerini, kariyerini çok seviyorsanız tabii kesmeyelim, sonlandırmayalım. Hani gittiği yere kadar gitsin FIFA on dört çıkana kadar. Ee, gerçi FIFA on dört çıkmayacak. E A ismiyle çıkacak ama olsun. Biz FIFA diyeceğiz onun gene de. <laughs> Her neyse işte FIFA on dört çıkana kadar isterseniz devam edebiliriz. Ee, ama onun dışında hani fantastik bir kariyer yapıyorduk ya, zaten gol krallığını aldık. Gol rekoru yaptık mı daha önce hatırlamıyorum. Muhtemelen yapmadık. Ee, bir Premier Lig şampiyonluğumuz eksik. Bir U C L'miz eksik. Yok, U C L'yi aldık. U C L'yi aldık, doğru doğru. Unuttum, U C L'yi aldık. Ee, bir de World Cup'amız eksik. World Cup'ayı aldıktan sonra isterseniz sonlandırabiliriz kariyerimizi. Ee, çünkü başaracağımız birçok şeyi zaten başarmış olacağız. Ben o topu alır mıyım? Alırım ya. Niye alamıyorum? Bu arada size çok saçma on onu çekeyim. O ne?
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Oo, önümüz bomboş. Önümüz bomboş. Ben atarım bunu.
Ya ne öyle geliyorsun kardeşim? Aklımız gitti.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
<laughs> Uzaktan, ceza sahası dışından, anasının amından falan. <laughs> Oradan bir gol atmamız lazım. Çok güzel. Döndü ve Kante bana. Hop. Of. Bacak arasından mı geçti onun o? Galiba bacak arasından geçti yani. Götünden geçmeyeceğine göre. Hocam. Bana sarı veriyorsun. Bana sarı veriyorsun. Ona niye vermiyorsun? Gol de çalmıyorsun gerçi amına. Doğru. Tehlikeli. <laughs> Çok tehlikeli. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kırmızılık değilse ben piçim yani. Sarı kartlık da. Ne oldu lan? Aa hakikaten kırmızı görmüş amına. Oğlum ben şakasına demiştim. Bu kadar ciddiye alacağını bilseydim. Baştan derdim.
Ellerimse gülüm diye kahırda.
Of çok kötü yere pas istemişim. Çok kötü yere pas istemişim. Tamam okey, sıkıntı yok. Şimdi genç yetenek olduğumuz için e, gücümüz de yerinde olduğu için yaşlanmadık daha tabii. Yani o, o yüzden bu tarz şutları dene, deneyeceğim. E, çünkü genç yeteneğin bu tarz şutları denemesi anormal kaçmaz.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Saçımı sakalımı değiştirmek istiyorum. Böyle eğer dördüncü beşinci sezonu görürsek Allah nasip ederse inşallah. Ee, biraz böyle saçlarımı kısaltmayı düşünüyorum. Haliyle biraz olgunlaşacağız. yirmi küsur yaşlarımıza geleceğiz. Bazı şeyleri artık tecrübe etmiş olacağız. Hani o genç kanımız, ananı sikeceğim ama bak kay top kaybedip kaybedip durma. <laughs> Gücün, biraz şöhretin, biraz da paranın getirdiği bir hava olduğu için biz de abuk subuk tüm topları kaybediyoruz. Haberzime verdim. Gidemedi. Tamam. Biraz yavaşlatalım. Çok güzel. Önüm bomboş. Atarım ben bunu. Basit bir gol olacak bu. Aa dur geçebiliyorum. Mükemmel. Klas. Şahane. Klas. Bundan daha iyi bir FIFA oyuncusu var mı ya? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Tonlayfa, Tonlayfa tokatlarız yani. Aha. Senin ben amına koyayım. Amına koyayım klavyeyle oynuyorum. Daha ne kadar kötü olabilir. Ayak dışıyla bir şut. Senin ananı sikeyim. Ana gene direkt amına koyayım seni.
Ben sana söyleyeyim. Bizden hiçbir bo şey olmaz.
O keltoş vurabilir. Keltoş değilmiş lan, sarı kafalıymış. Ay amına. Bu arada P S G teklif verse beş yüz bin euroyu abile koyarım. Şov yaparım. Her maç şov yaparım. Evet abicim bak bir şeyler yapmamız lazım James. Hadi abi. Of. Kante. Gör beni. Yeter. Kafi bu kadar.
Daha iyi seçeneklerim var. Amına koyayım, kullan o zaman. <laughs> Of, ceza sahası dışına bir şu oldu zannettim.
Kanka benim şarj aletini gördün mü ya?
Oldu zannetmiştim lan. Ne bileyim öyle gitti ya. Kaleci de yan yattı dedim. Herhalde kurtaramadı amsalak dedim. Böyle beklemiyordu diye. Ama kurtarmış pezevenk. Daha
Tamam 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 sakin.
doğrusu pas. Hatta ikimize de gelmedi ki. Düşünce güzel de pratikte yarrak gibiyiz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. iki sıfır abicim maç sonunda. Oggi hanno fatto bene para Domonik.
Oggi hanno fatto bene, per domani ci
Nasıl seçilmedim lan? Hocam ben dedim İstanbul'a gitmek istiyorum. Sergen Hoca dedi ki iki gol atarsan dedi gidebilirsin. İki, iki kere üçüncü dakikada attım. Sonra kırk beş, kırk beşte kırk sekizde mi ne bir tane daha çaktım. Sonra ben eyvallah dedim gittim.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Siktir git hasta eminim dedi ya.
Kanım kaynıyor. Atladık mı? Atlamamışız. Aktif değerden derbi zaferi gelmiş. Konuşalım. Siktir et mütevazı ol amına koyayım. Ya da yok lan, kendi performansına odaklan. Siktir et mütevazı diye. Sen genç yeteneksin oğlum. Senden iyisi var? Yok. Bence de. Bize yapar yani, ben size söyleyeyim. Sıkıntı büyük. Gücümüz de yok. Ananı sikeyim. Haaland'la kapışıyoruz bir de. Savaş başlasın. Sıkıntı yok. Bir oynamayı düşünüyorum. Videolarda böyle FIFA My Career'i atıyorum durdurursak e, derseniz hani FIFA yeter. Onun yerine başka bir oynat derseniz FIFA yerine atıyorum bir P U B G videoları gelebilir. Ben deneyeceğim buradan. Ulan olur zannettim ya. Kafamda şöyle birkaç bir şey var. Bayağıdır da amına koyayım muhabbetleri yapmıyorum ya. FIFA, FIFA, mafya videolarını çektim. İşte on yedi videoyu ben sekiz günde falan hallettim. iki günde montaj, yedi gün yattım. yedi gün yatınca muhabbetler birikti. Ya arkadaşlar şu benim YouTube'un para kazanmasını açsak ben parayı bulunca YouTube'dan çekilsem olmaz mı ya? Vallahi bak çok sıkılıyorum anasını satayım. Açalım şu para kazanmayı, siktir edelim abi ondan sonra. Boş ver, bir daha birbirimizi görmesek de olur. <laughs> En azından dürüstüm amına koyayım ya. <laughs> Gelsene oğlum. <laughs> Gel gel kebabımda öpeyim gel. Abi çok güzeldi gitmişti ya. At.
Aç lan kapıyı.
At dışarı. Vur gelişine. Hocam el yok mu? Ayağı değdi ama olsun. Sen onu kaldır bana. Adamsın. Ben bunu gene gene yiyeceğim. El var. El var. El var. Ya ben kullanayım. Ben kullanayım.
El var. Bakalım mı?
Evet. Video.
Bakalım dur. Penaltılarda bakıyorduk. Yok lan taşşağına vurmuş adamın. Ay. Hakikaten taşşağına gelmiş var ya, ölmüştür amına. Of. Ananı sikeyim. Bir de çok sert vurmuştum topa. Abi geçmiş olsun.
Penaltı iptal.
Ben kullanmasam olmuyor mu ya? Öf. At dışarı gitsin. Biraz yüksekten mi gitti? Anasının amına gitti top, ne yüksekti? At haber şu topu bana artık. At haber. Habercim at. Önüm bomboş. Önüm bomboş. Önüm bomboş. Senin am...
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Diyeceğim, sıkıntı yok. El var. <laughs> Burak Yılmaz gibi her şeye el var. Dur dışarı çok çok çıkmışım. Fark etmedim. Utanıyorum şu an kendimden. Paslanmışım oğlum, ne yapayım amına koyayım. Bayağıdır oyun, bir aydır oynamıyorum. Bak. <clears throat> Gel buraya. Bir saniye. Yakacağım mı? Ya, tamam siktir et, yakma. Ben de yakmayacağım. Bu arada yeni zippo aldım. Çakma ama şey kaliteli. Bak mis gibi. Çakma ama güzel. Amına koyayım orijinalleri yedi yüz lira. Şimdi yedi yüz lira ben ona veremem. Ona başka şey veririm. Neyse bak. Biz seninle konuşacak da gel buraya. Şimdi bir aydır oynamıyorum ya. Doğal olarak paslanmışım oğlum. İdare et beni. İdare etsem sen beni idare edeceksin. Ben sen ben seni idare edeceğim. Sen beni idare edeceksin. Sen beni idare etmezsen ben seni nerede nerede kaldı ya? Olmaz mı? Ya, idare et, boş ver. Bu maç bir şey demem ama. İki maça ısınırım ama. İki üç maça. Sıkıntı yok. Ah lan haber. Dur. Offside çalmadı, güzel. Ananı sikeyim, çok güzel görmüştüm ya. Şimdi ben buradan geçemem. Biliyordum amına koyayım bunun böyle olacağını. Dön bana. Of, çok güzel pas. Vur kaleye. Klas. Kontrolü aldı. Yapıştırdı, vurdu, vurdu, gol oldu. Bak klas. Bak klası görüyor musun? İzle şimdi. Seyret. Bak gol beklentisi bile yok. Anasını sikti onların. Bak ben sana dedim beni idare edersen dedim ben de seni idare ederim. Sen beni idare edeceksin, ben seni şampiyon yapacağım. Bak. Bak. Bak.
Seviştikten sonra bir sigara yakmak farzdır arkadaşlar.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Ya amına koyayım Philip senin. Bak ne güzel hızımı almışım gidiyorum. Bak şampiyon olacağız, sar bizi. Geçen geçen sezon geldik anasını... Ay. Halan. Her attığım böyle olsun halan. Canı sağ olsun, siki taşlan sağ olsun olup siktir et ya koyamına giderim. Of. Of. Oy. Atak mükemmeldi yalnız. Atak mükemmeldi. Bu atağın ağzına sıçma vakti. Biraz bakışalım mı seninle? İzleyelim şu oyunu seninle yani. Orospu çocuğu iyi vurmuş. Ananı sikim, dur sakin ol. Ha. Tamam okey, sıkıntı yok. Ananı sikim. Pas iste. Of. Yapıştır gitsin amına koyayım. Ulan dedim amına koyayım. Geç zıplar belki dedim, tamam mı? Bazen oluyor böyle. Dedim belki tutamaz ama işte Ederson tecrübeli kaleci amına. Of. Yapıştır gitsin. Olur zannettim. Oh alnım acıdı ama. Oh. Bak şimdi ne yapacağım onlara, bak iyi izle. Bak şimdi. Hop. Şaheserimle gurur duyuyorum. Ya Rabbim ne güzel insanlar yaratıyorsun ya. <laughs> Yani Arap takımlarına gidiyor. Madueke miydi o? Madueke değil mi? Dönebilirsin. Vur gitsi çok yavaş. Çok yavaş. Bir de lag giriyor. Niye amına? Hep bunlar işte bin altı yüz elli kullanmaktan. Bir de klavye aldım, chat görmen lazım. Ananı sikeyim, klavye çok iyi ama çok pahalı. Götüme çok pis girdi. Uf ya bu ekonomi niye böyle amına koyacağım ya.
Ama şu an ikinciyiz. City'nin bir puan aşağısındayız. Güzel. City maçını kaybetti mi acaba? Yok. City'nin maçı kaybetmesi lazım. City kimle oynuyor bilmiyorum ki amına. City'nin maçı kaybetmesi lazım abiciğim. City'nin maçını kaybetmesi lazım. City kimle oynuyorsa onu kaybedecek. United gelse bunları bir sikse. Chelsea zaten biziz. Arsenal bunlara belki... Oo, ilk kez kısa formayla görüyorum kendimi amına koyayım. Düşünün ben bile ilk kez görüyorum. Of. Yalnız taşşakları görüyor musun? United sikti şimdi Crystal Palace sikecek. <laughs> Seni denesem mi acaba amına? Denedim lan. Baba. Klaslığın ötesinde bir gol bu. Bak. Bu profesyonelliğin ötesinde ya bu. Bunu dokumuşlar amına koyayım. Bu halıyı dokuyan arkadaşım kör oldu.
Anlatıyor hoca ya. Bir kafayı beyni gidiyor geliyor başka beyin geliyor falan.
Bir gol. Şaheser. Yalarım. Ananı sik. Gol oldu zannettim. Gol oldu zannettim. Altıma sıçtım burada. Seni sikerim. <laughs> Bak. Bak. Ananı sikeyim adamı taşlarına vurdu. Ah. Of. Futbolculuk zor iş be baba. Yani babacım futbolculuk çok zor iş. Taşaktan da ananı sikeyim o gol olur. Dik. Dik. Amına koy o topun. Koy amına giderim. Aynen. Adama şimdi şöyle bir hoppa. Hadi görüşürüz. Sen de eksik değil. Ananı sikeyim.
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Soluk birer pembe gül. Ellerimse gülüm diye kahırda.
Böyle futbolcular yirmi yedi yaşından sonra falan olgunlaşıyor diye biliyorum. Amına koyduğumun FIFA'sında dört saat oynay dört sezon oynayabiliyorsun yirmi yediden sonra. Yok yirmi yediden sonra değil. otuz bir sezon oynanmıyordu. iki bin otuz bire kadar mı ne oynanıyor diye biliyorum. Ah lan vuracaktım oradan amına koy.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Heh, heh, heh. Penaltı hocam. Hocam penaltı hocam. Sen bana penaltı vermiyorsun. Bak spiker bile penaltı dedi bak. Bu gol hakeme gelsin ama şahsına değil anasına gelsin. Kapanmamış hesaplarımız var. Bu ligde şampiyon olmadan giden a koyayım. Bu kadar.
Şimdi şöyle. Heh, heh. Ya amına koyayım, önümü çok kapattılar ya. Lan amına koyayım, nasıl kontrol edemedim ben onu ya. Of. Ne, iki yarı bitti. İki yarıda iki sıfır siktik. Kenara koy. Oğlum biz FIFA videolarında kaç maç atıyorduk lan? Of. Of. Lan sikeyim.
Siktir. Lan şimdi.
Çok iyi pas, çok iyi pas. Hadi Havertz. Atarsın bu golü oğlum. Atarsın bu golü. Babacığım bak, Juventus'tan geldik ya, anasını sikeyim, çağ atladık ya. Bak çağ atladık hocam, öyleli böyleli yani. Çağ bak. Gör bunları hocam. Hocam gör bunları. Real Madrid gör bunları amına. Seni istiyorum Real Madrid. Barcelona'ya gitmem bu arada. Ya da gidebilirim. Sıkıntı yok. Barcelona'da ben Real Madridçiyim hocam ya. Futbol var Real Madrid'de, anladım ya. Tam Barcelona da iyi oynuyor. Gerçi şampiyon onlar ama hani Real Madrid daha güzel geliyor bana ya. Daha bir çekici. Beyaz beyaz gelinlik gibi amına koyayım. Anladın mı yani? Forma bir kere hoş. Real Madrid güzel. Güzel bir takım. Başarılı bir takım ya. Bizi hak eden bir takım. Tabii. Biz hak etmiyoruz. Onlar bizi hak ediyor. <laughs> Vur baba, gol olsun. Gol. <laughs> Bak şimdi golü iyi izle. Nasıl gol? Bacak arasından falan atıyor ya bazen. Dedim, bacak arasından atar. Geçeriz dedim. Olmadı. Senin ananın avradını. Yandı mı bunu? Yandı amına. Siktir et, sonra içeriz. Ben bir sigaraya çıkayım gel. He, altı maçta bitiyordu gruplar. Şu an dördüncü maça çıkacağız. Ya Sporting'le oynamasak mı diye düşünüyorum ama Everton'la oynamayız. Sporting'le oynayalım. Sporting'le niye oynayalım? Çünkü UEFA Şampiyonlar Ligi maçı. Yani bunlar zaten her yıl belli maçlar olduğu için oynayalım. Ama Everton maçını atlayalım. Ondan sonraki maça bakalım. Olur. Olmaz. Ananı s-
Yeter buramıza geldi ya.
Biz niye bu kadar gerideyiz ki zaten, değil mi? Güzel pas. Havertz'i görüyorum da şu an atmak istemiyorum. Keşke atsaydı. Marco geçiş vermiyor. Ananı sikeyim seni Marco. Biz de çok iyiydin. Daha fazla top kaybı yapıyoruz. Kaleci niye açıldı amına? <laughs> Kaleci niye açıldı amına? Hala iyiyiz.
Güzel. Sıkıntı yok. Tertemiz. Mükemmel. Bal dök yala. <laughs> Güzel. Hemen çok seviyesinde çıkart o topu bana. Hemen çok seviyesinde çıkart o topu bana. Ya ben deneyeceğim gene. Şımardım ama. Abi güzel gitmişti dedim. Olur ya. Koulibaly miydi sen? Ver bana. Yapıştır gitsin. Bana koyayım senin. Bana koyayım. Pedro. Sen değil. Sen de gerçi amına koyayım. Sen de sportiflisin. <laughs> Sen gön bana. Çok güzel. Çok güzel. Ben buradan gol çıkartır mıyım? Bana atabilir misin diye soruyor ya. Bana atabilir misin diye <laughs> Nasıl gittim onlara? Taşak sallayan futbolcudan korkacaksın. Neden? Çok taşaklı olduğu için. Çıkart bana onu. Vur şimdi. Lan dedim kontrol etmeden yapıştır, tamam mı? Güzel gidiyor o toplar dedim, olur. Tamam, tamam mı? Ben kontrol ediyorum. Yana çekiyorum. Bir daha çek. Penaltı mı? Faule vermiş olabilir, o yüzden.
Evet. Video
Verilir mi verilmez mi diye bir tartışma yaşayalım bunu size. Ben faul yapmışım amına. Yani. Burada ben adam ay gene taşağı vurmuşuz oğlum, adamın taşakları almışız gene ya. Biz niye bu kadar taşakları vuruyoruz? Yani ben emin olamadım ama vereceğim ya.
duracak bir durum. Evet, verdi. Ver.
Ya ben tamam, ben faul yaptım kabul ediyorum. Ama buna faul verdiğine göre bir sıkıntı vardır diye tahmin ediyorum. Neyse vuracağım hocam. Hiç bakma. Ay. Atlar bizim için basit goller. Of. Yalnız önüm bomboş. Yapıştır gitsin oğlum. Yapıştır gitsin. Sen doymuş olman lazım. Ay çok güzel vurmadın mı lan? Kalenin yakınında olsam gol giderdi ha.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Dön bana. Of. Of. Ya senin kafanı sikeyim.
Olur. Olur. Vur gitsin. Senin ana. Sonra çıkalım. elli dakikaya dayanmış video kaydımız. Yani bu, bu maçtan sonra bölüm sonunu yapabiliriz diye tahmin ediyorum çünkü. Evet. Bakayım elli dakikaya dayanmış. Kapanır. Tabii siz bunu ya on beş dakika yirmi dakikalık bir bantta izlediğiniz için. Ee, siz tabii elli dakika ne alaka falan geliyor. Bu boş konuştuğum yerleri kesiyorum. Konuşmadığım yerler oluyor mesela, atak olmadığı yerler. Onları kesiyorum falan filan. Öyle de Juventus Malmö'yü üç bir sikmiş, sen bana yeneceksin. Sen zaten bana gelmeden kaybetmezsen sen benimle kaybedeceksin. Sen hiç sevmiyorum Juventus. Senin ağzına sıçayım. Bir puan var aramızda ya. <laughs> Ay Mbappe ile karşılaşıyoruz. Milli takıma giden oyuncular biz gitmiş biz gitmişiz. Güzel, milli takıma gidiyoruz. Fransa ile kap- kapışacağız. Mbappe beni bekle. Aşko geliyor. Bu arada Santra modunda yani işte Agan'la FIFA atarsın. Mbappe, Mbappe demiş P S G alıyorsan siktir git kırmızı dantelli donunu giy. Hadi eyvallah. <laughs> Evet arkadaşlar, bir gün oyunlara abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok FIFA Minecraft serinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize bak, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla.